Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüze göre ekran değişik. Arkadaşlar bugün ne mi videosu çıkıyor? Arkadaşlar Garena Free Fire'e verilen bir yıldızlı yorumları okuyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar video başlamadan önce like atıp abone ol- olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Videoya başlayalım. Arkadaşlar şimdi Emir Emrullah Tekin yazmış ki yeni güncelleme hiçbir işe yaramıyor. Her defasında kasıyor ve ağır eski versiyona geri çevrilsin. Eskisi şimdikinden çok daha iyi. Sonra arkadaşlar arkadaşlar doğru. Yani güncelleme aslında biraz da olsa güzel ama hak veriyoruz. Evet tıklayalım arkadaşlar. Bir Gökhan Şahin yazmış ki arkadaşlar. Öncelikle selamünaleyküm. Aleykümselam. Bu oyuna ben iki yıldır oynuyorum ve severek oynadım. Bir oyundu. Kısacası en kötü sekiz saat oynadım. Bir online oyunuydu. Ve bu yeni güncelleme rezalet hiç olmamış. Beklentimin çok ama çok dışında grafikler dereceli oyun klasik oyuna al, andırıyor. Resmen oyunda donmalar, geç girişler ve benzeri gibi bir ton eksiklikler eksiklik var. Günden güne iyi gitmesi yerine bu güncelleme berbat olmuş. Yazılacak çok şey var. Eksikleri layık kelimeler yetmedi. Yeniden elinize sağlık oyunun içini. Anladınız arkadaşlar <laughs> siz. Arkadaşlar Gökhan Şahin doğru diyor arkadaşlar. Yani yani oyunda ben çok geç geliyorum arkadaşlar. Normalde benim tablet yani otuz iki gigabayt. Normalde ben oyunu dört yıldır oynuyorum. Yani hiç tablet ne donma ne kasma var arkadaşlar. Free Fire güncelledim. Her şeyi güncelledim arkadaşlar. Hala donuyor, kasıyor. Hatta videolarından bakarsanız son videomda arkadaşlar. Bir de geç giriyor arkadaşlar. Arkadaşımıza hak veriyoruz. Overgamer Emre. Emre'nin yorumunu okuyalım arkadaşlar. Oyuna beş yıl güncellemesi gelmesi çok kötü olmuş. Benim gibi sevmeyen çok kişi var ve oyunun böyle olması çok rahatsız edici. Lütfen eski haline döndürün. Arkadaşlar bence hayır. Yani ismi güzel olmuş beş yıl dönüm. Yani beş yıl mesela on yıl önce de on yıl olsa daha güzel olur. Yani katılmıyorum. Diğer yoruma geçelim arkadaşlar. Gulistan yazmış arkadaşlar. Oyundan bir sürü hile yapan oyuncu var. Engelin ar- arkasında, evin içindeki duvar arkasında öldürebiliyorlar. Otun sonu şikayet gitme etmemize ra- rağmen ilgilenen olmuyor. Sonraki oyunlarda tekrar aynı ya- takımda veya rakip takımda karşımıza çıkabiliyorlar. Bu sorunla ilgilen ilgilenmediğiniz için dört yıldızlı geri aldım. Arkadaşlar kusura bakmayın okuyamadım. Arkadaşlar doğru diyor. Oyunda bayağı hile var bak cidden. Yani bu sabah da karşılaştım hileyle arkadaşlar. Oyunda yani Böyle arkadaşlar hile var. O hileye bir çare bulması lazım bence Free Fire. Haklı arkadaşlar Gülistan arkadaşımız. O yüzden diğer yoruma geçelim. Sudem Can Polat yazmış arkadaşlar. Siz nasıl bir insansınız ya? Biz oyuna güncelleme yapacakken bir mesela oyun silmemiz gerekiyor. Bir oyun yetiyor fakat o iki oyun diyorsunuz. Siz ne kadar kandırıyorsunuz. İnsanlar olmuşsunuz ya, bu dünyada iyi insanlar lazım bence, yeter ya, bile bir bile hak etmiyorsunuz ama neyse tek bir var, o olsa sıfır nokta sıfır veririm size. Arkadaşlar yani bence hayır diyelim arkadaşlar. Yani kötü insan ne alaka şimdi? Oyunda kötü insan ne alaka arkadaşlar? Yani var diyelim de ama niye bizi şu an biz kötü bir şey mi yapıyoruz arkadaşlar? Hak vermiyorum. O yüzden hayıra tıkladım. Diğer yoruma başlayalım arkadaşlar. Deniz Erhan yazmış arkadaşlar. Ya abi ben kahraman kırk dört yıldız iken elmas bire düştüm. Sezon yenilendiği için emeğimize yazık değil mi? Neden her sezon bu kadar fazla yıldızımız düşüyor? Ben şimdi kırk dört yıldızı nasıl toplayacağım? Lütfen sizden rica ediyorum, artık şunu bir düzeltin. Arkadaşlar yani zaten orada gösteriyor sezonun ne zaman yenileceğini. Bence hak vermiyorum. Yani kendine göre kendine ayarlasın arkadaşlar. Ben de ayarlıyorum. Mesela e, yirmi ikide değişti değil mi H? Yani orada bakıyorsun. Şimdi de yani yirmide oynasan elli olurdun. Yani son güne bırakıyorsun yani. Hak vermiyorum. Nihat Şayhan Şay Şayran, o nasıl bir soy isim lan, ilk defa duydum. Yorumunu okuyalım. Oyunu mah- mahvetmişsiniz ya. Eski haline getirin. Böyle giderse kimse oynamayacak. Saçma sapan bir hale dön dönüşmüş. Eski hale daha iyi güncellemeden. Önce sizlerden ricam bu oyunu eski sürümüne getirin. Geri getirin. Arkadaşlar bence ya oyun oyun lobi değişmiş arkadaşlar yani çok abarttınız ya. Hep yani güncelleme diyorsun. Arkadaşlar çok abarttınız cidden ha. Yani adam arkadaşlar oyunu mahvetmemiş. Sadece lobi değişmiş. Bir de oyun başlangıç yerine değişmiş arkadaşlar. Çok abartıyorlar ya bazı kişiler. Hayır diyelim arkadaşlar. iki üç yorum daha okurum arkadaşlar. Sonra videoyu bitiririm. Sevim Uçar yazmış arkadaşlar. Ben uzun sü <laughs> profiline bakın arkadaşlar. Ben uzun zamandır Free Fire oynuyorum ama yine yeni gelen güncelleme çöp gibi ve oyuna giremiyorum. Artık bence hiç indirmeyin. Yani arkadaşlar herkesin zevk görüşü farklı. İndirmeyene karışamazsın. Yani bu işe karışamazsın sen.
Ferhat İsliyen yazmış arkadaşlar. Çok kez bu uygulamaya güncelleme gelirdi. Ama bu kadar rezalet güncelleme gelmezdi. Eme emeğinize suya batsın. Midem bulandı oynarken. O zaman bırak kardeşim oyunu. Tamam mı? Tabii yarabbim. Arkadaşlar yani hep güncelleme diyorlar. Artık bıktık ya. Abdurrahman Yorulmaz yazmış arkadaşlar. Oyunda derece kasmayı düzeltin. Artık iki oluyoruz. Derece skoru veriyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi? İlk on derece skoru arttı verilmeli. Böyle devam ederse sileceğim oyunu valla. Sil kardeşim yani. Seni silme diyen yok. Hayır diyorum tabii ki de. Mustafa Güven yazmış arkadaşlar. Oyunu gün güncelledikten sonra oyun açılmıyor. Ekranda oyun küçük gözükmeye başladı. Ekranın köşesinde daha açılmıyor. Berbat ettiniz oyunu. Arkadaşlar bence haklı. Oyun küçük gözükmeye. Yani bildirim gelince çok küçük gözüküyor. Yani bildirim geldiğini ben ayırt edemiyorum arkadaşlar. Doğru diyor. Mehmet Hüsnü Toraman yazmış arkadaşlar. Bir yıldız vermemin sebebi P U B G daha iyi olması. Oyun lütfen bakıma alınıp eski haline getirilsin ve elmas vermesi oyunu fakir insanlara ne yapsın? Bence hayır arkadaşlar. P U B G ile bu Free Fire'ın çok alakası var ama hani eski hale getirilmez bence daha. Getirmezler bence. İsa Caner yazmış arkadaşlar. Son yorumumuz sekiz dakika olacak. Son güncellemeden sonra oyun artık oynanılmaz hale geldi. Silah hasarları düşmüş, yazı tipleri ve benzeri, bu durum düzelmezse çok oyuncu kaybedecek. Evet yani haklı. İsa kardeşimiz haklı arkadaşlar. Yani doğru diyor. Yazı tipi aslında yüzde kırk güzel yapmışlar. Silah hasarları mesela. Yani haklı arkadaşımız. Arkadaşlar ve videomuz daha sonuna geldik. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.